İngiltere'de Brexit referandumunun ardından görevi bırakması istenen İşçi Partisi lideri Jeremy Corbyn yeniden seçilmek için kampanyasını başlattı. Avrupa Birliği yanlısı kampanyada başarısız olmakla suçlanan Corbyn, İşçi Partisi'ni muhafazakar hükümete karşı birlik olmaya çağırdı.
I hold out the hand of friendship to them all because come September, when this election is done and dusted, there will still be a Tory government in office.
Parti içindeki tüm arkadaşlara el uzatıyorum çünkü Eylül geldiğinde ve bu dumanlı hava dağıldığında karşımızda yine Muhafazakar Parti hükümetini bulacağız.
There will still be grotesque levels of inequality in our society.
Toplumumuzdaki eşitsizlik inanılmaz boyutlarda ve bu tüm siyasi partilerin sorunu.
There will still be whole parts of this country that are left behind Britain.
Bu görev, bu sorumluluk İşçi Partisi milletvekillerinin üzerinde.
It's the job, it's the duty, it's the responsibility of every Labour MP to get behind the party at that point.
Corbyn'in liderlik yarışındaki rakibi ise İşçi Partili eski bölge bakanlardan Owen Smith.
I've been in this party since I was a teenager, and I will always be Labour, and I will see that down as a noble.
Smith, Corbyn'e tepki olarak geçen ay bölge kabineden istifa etmiş ve önümüzdeki seçimlerden zaferle çıkmak için yeni bir lidere ihtiyaç duyulduğunu açıklamıştı.
But my fear is there are some in this party around Jeremy and around the small section of the right of the party who are unhappy.
Daha önce liderlik yarışına adaylığını koyan Angela Eagle ise Owen Smith'i destekleyeceğini duyurdu. İşçi Partisi'nde yeni liderin Eylül ayında belirlenmesi bekleniyor.